Selamun aleyküm abi. Elimde çok fena parfümler var. Lady Gaga Türkiye'ye gelirken iki tane parfüm getirmiş kendisiyle. Bir tanesine gümrükte el koymuşlar abi. Hemen verelim sana da bir tane.
İyi, ne kadar bakayım?
100 abi.
100.000 TL mi?
100. 100 bin TL mi yapıyor abi?
Yani evet.
O zaman 1000 TL ver kanka.
Aa süpermiş kanka. Ama bende nakit yok. Ben şu ATM'den çekip geleyim 2 dakika, tamam mı? Bekle beni.
Tabii abim tabii, bekliyorum burada.
Ne kadar bu parfüm kardeşim?
20 lira kanka. Lan mıstık, takip et şu lavuğu, parfümleri alıp kaçmasın.
Tamam abi.
Adam hiç güven vermiyor be abi. Gözümde tutmadı zaten. İt herifin tekine benziyor. Ya inan Allah'a böyle insanların anası babası bile belli değil. Hırsız oğlu hırsız ya.
Niye şimdi öyle dedin ki adama?
Ya bırak abi Allah aşkına, ben malı gözünden tanırım ya. Bu adam tam bir mal, süzme mal. Ya herhalde sülaleden gelen bir şey var.
Heh, kardeşim buyur getirdim.
Eyvallah kardeşim. Abi ama burada 1000 liradan fazla var.
1000 lira da abimin alacağı parfüm için.